Herkese merhabalar. Bugünün konusu çok fazla gelen bir soru, yıllardır gelen bir soru ve yıllardır da size verdiğim cevap. Bu konuyla ilgili detaylı bir video çekmek istiyorum. O yüzden daha sonra cevaplayayım, daha sonra çekeyim, daha sonra paylaşayım diye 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 artık 2021 yılının tercih dönemine geldik. Ve dedim ki bu kadar da bu konuyu abartmaya gerek yok ki zaten bugüne kadar bütün videolarda bu bilgisayar mühendisliği ile alakalı ki onların da hepsini bilgisayar mühendisliği için İngilizce bilmek şart mı, matematik bilmek şart mı, yazılım kurslarıyla bu iş olur mu vesaire tarzı videoları sağ üstteki kartlarda şu anda tıklayarak ulaşabilirsiniz. Direkt oynatma listesinde onların hepsi var. Zaten oralarda küçük küçük bahsettik. Artık bugüne hızlı kısa cevaplar kaldı. Ama hepsini de bir araya toplayalım istedim. Bu videoyu çekiyorum. İnsanlar uzun video sevmiyor. Ben de sevmiyorum. İzlerken insan sıkıyor. O yüzden hızlıca bahsedelim. Ben yine başlıklarımı aldım. O başlıklar üzerinden gideceğim. Bu video ile ilgili iki ana kısımdan bahsetmek istiyorum. Birincisi, bu video yazılım mühendisliğini hali hazırda okuyanlar ya da mezunlar için çekilmemiştir. O yüzden bu gruptaki arkadaşlar bu videoyu bence izlememeliler. Çünkü çok iç açıcı şeyler söylemeyeceğim. Sonra gereksiz yere alınganlık olur, yorumlarda tartışma olur. Yani gerek yok. Baştan böyle küçük bir uyarı yapıyorum. İkincisi de bu videoda eksik kalan kısımlar illaki olacaktır. Sizin bana hatırlatacağınız ya da benim hatırlayacağım. Onları da videonun hemen aşağısındaki o yorumlar kısmında en üstte başa tutturulan yorum olarak yazarım. Aa, böyle de bir şey vardı videoda atlamışız diye ya da videoda söylediğim bir şeyi düzeltmem gerekebilirse orayı kullanıyorum. Şimdi ilk konum İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Bilgisayar Mühendisliği bölümü nasıl bölümdür vesaire, ondan bahsettiğim videoda da direkt bahsettiğim bir olay. Yazılım mühendisliğini yurt dışındaki software engineering ile eşit tutmamanız gerekiyor. Çünkü yurt dışında da bilgisayar mühendisliğinin karşılığı computer science değil. Bu ayrımı daha önce duyanlarınız illaki vardır. Computer science, software engineering. Şimdi bu ayrım Türkiye'de yok. Bu ikisini toplayıp bilgisayar mühendisliği adı altında açılmış bölümler var. Şimdi o yüzden siz yurt dışındaki computer science veya software engineering'i denk bir şey okumak istiyorsanız bilgisayar mühendisliği okumak durumunda kalıyorsunuz Türkiye'de. Bu iş böyle. Ve kameraya bir tekme koydum. İnşallah sıkıntı olmadı herhalde. Nedir bu yazılım mühendisliği diyorsanız buradan da bir referans vereyim. Sade Evren Şeker, Bilgisayar Kavramları kanalı. Hemen her videoda onun referansını veriyorum zaten bilgisayar mühendisliği alakalı durumlarda onun kanalını kullanmanızı. Yazılım mühendisliği anlattığı videolarından birindeydi. Çok net belirtiyor. Bu bölümün çıkma amacı tamamen ticari kaygılar. Yani ne demek istiyorum? Türkiye'de iyice başa saralım. Şu anda tercih dönemindesiniz. Elinize puanlarınız geldi ve mühendis olmak istiyorsunuz. Yani ortalamanın üzerindeki bir adamsınız. O zaman birazcık akıl mantık düşünmek gerekiyor. Şimdi bir bilgisayar mühendisliği bölümünün puanıyla bir yazılım mühendisliğinin puanı o tercih listesinde aynı mı? Şimdi oradan zaten bir kuşkulanmak gerekiyor. Bu soruyu sormadan önce abi ben yazılım mühendisliğine mi gitmeliyim, bilgisayar mühendisliğine mi gitmeliyim sorusunu sormadan önce zaten önce bu sıralamalara bakıldığında böyle bir şeylerin uyanması gerekiyor kafada. Sonra şuna bakmak gerekiyor. Her mühendislik fakültesinde bilgisayar mühendisliği bölümü var ve son 5 senedir de öyle rağbet görüyor ki hemen her üniversitede en yüksek sıralamayı isteyen bölüm oldu. Öyle inşaatı, makineyi falan geçti. Ama aynı mühendislik fakültelerinde ve hatta devletlerin çoğunda yazılım mühendisliği yok. Buradan da bir şeyler uyanması gerekiyor. Bu böyle bir öylesine bir bölüm mü? Niye her mühendislik fakültesinde yok diye. Ve en son ders müfredatlarına bakılması gerekiyor. Orada da bakıldığında çok net anlaşılması gerekiyor ki ha, bilgisayar mühendisliği buymuş, yazılım mühendisliği içinde bir yerde küçük bir yermiş. Yani hiç kimse alınmasın diye başladım videoyu, alınacaklar da izlemesin diye başladım ama ya bu iş böyle. Bu sert cümleyi kurmamak için uzun zamandır tutuyorum kendimi ama yani bu videoda da bunu söylemeden geçemeyeceğim. Yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği kazanamayanların gittiği yer oluyor. Onu da kazanamayan bilgisayar programcılığına gidiyor. Bir de yönetim bilişim sistemleri vesaire, onlar da çıktı. Onlar da bilgisayar mühendisliğinin altında kalan yerler. Her zaman bu IT sektöründe, yazılım sektöründe, siber alanda, web alanında, database'de, veri tabanında işte veya diğer istediğiniz alana yöneltin. Ben yükseğimi kalite ve test uzmanlığı üzerine yaptım. O alanda vesaire hepsinde. Türkiye için konuşuyorum. En başta bilgisayar mühendisliği var. Ben mesela yükseğimi yazılım mühendisliği adı altında yaptım. Yazılım mühendisliği, yazılım kalite ve test uzmanlığı. Ama ben bilgisayar mühendisiyim. Bilgisayar mühendisliği bölümünün altında bunu yaptım. Çalıştığım alan yazılım. Hatta o kadar yazılım ki. Mesela kimi yazılımcının donanımla az buçuk işi olabiliyor. Benim yok. Ben yazılım mühendisliği okusam da bilgisayar programcılığı okusam da aynı işi yapabilirdim. Hiçbir şey okumasam da kurslarla aynı işi yapabilir miydim vesaire. Onların da zaten videosunu çektim dediğim gibi. Oynatma listesinde var. Ama bu işin ana yeri bilgisayar mühendisliği. En başta buna bakacaksınız. Şimdi puanınız tutuyorsa oraya gideceksiniz. Puanım tutuyor da ben yazılımcı olacağım, yazılım mühendisliğine gidiyorum gibi bir kafa kesinlikle yok. Ama orada donanım dersi görüyorsunuz. Ya ne kadar görüyoruz aga. Ben de sevmiyordum. 3 senede geçtiğim ders oldu. Ama bir şekilde bitiyor. Ve eline o diplomayı veriyorlar. Ve öbür tarafta yazılım mühendisliği diplomam var. Ve ikisini de hayatının sonuna kadar kullanacaksın. Niye daha iyisini almıyorsun madem üniversite sınavın tutmuş? Videoyu kısa keseceğim dedim. Çok uzun giriş yaptım. Daha girişteyim şu anda. Daha madde okumadım. O yüzden hızlıca maddelerimden devam ediyorum. Üniversite sizi yazılımcı yapmaz. Maddem bu. Evet, bunu zaten çoğu videoda söylüyorum. Çoğu videoda yorumlarda böyle tekrar tekrar abi bu çok iyi sözmüş diye böyle belirtiyorsunuz. İlk defa duyanlar için tekrar söylüyorum. Üniversite sizi yazılımcı yapmaz. Üniversite sizi hiçbir şey yapmaz. Hiçbir bölüm için bu geçerli değildir. Belki tıp için birazcık geçerli olabilir ama özellikle mühendislikler için kesinlikle geçerli değildir. İşletme vesaire diğer bölümler için de geçerli değildir. Üniversite size öğrenmeyi öğretir. Cümle bu. Öğrenmeyi öğreneceksiniz. Mühendislik için konuşmaya devam edersek mühendis disiplini alacaksınız. Bilgisayar mühendisliği için konuşursak da algoritma kurmayı öğreneceksiniz. Analitik zekanızı geliştireceksiniz. Analitik düşünmeyi öğreneceksiniz. Şimdi siz sanıyorsanız ki yazılım mühendisliğinden mezun oldum. Hop, C# developer oldum. Frontend developer oldum. Full stack developer oldum. İşler aksın. Kesinlikle yok. Elinde sadece diploman var senin.
Bununla ilgili de yine bir referans bir yer daha vereyim. Neydi? Can Değer. Onun kanalında güzel videolar var. O bu tarz konuları ehliyet olarak anlatıyordu. Aga ben araba sürmek istiyorum. Yani yazılım yapmak istiyorum. Veyahut bilgisayar mühendisi, işte maalesef böyle bilgisayar mühendisliği mezunlarının %90'ı hatta <laughs> 99'u işini, kendi işini yapacak aralarında konuşursak, internet kafe açmayacaklar veya kafe açmayacaklar arasından. Onlar bir elendikten sonra kendi işini yapanlardan %90'ı, 10 kişiden 9'u yazılımcı oluyor. O noktada size üniversite diploma veriyor, yani ehliyet veriyor. Ben araba süreceğim, ben yazılım yapacağım, ben ehliyetimi aldım. Araba kullanabiliyor musun? Sınavı geçtik işte, yani o kadar. Öyle C biliyorum, Java biliyorum. O da Hello World yazabiliyorum. Bu kadar. Çekirdeğini aldım, öğrenmeyi öğrendim. Bu kadar. Ondan sonra sen yanlar mısın? Hilen tohumu yaparsın. İstanbul trafiğinde kendini geliştirirsin. Ne yaparsın? O senin profesyonelliğinde. O da işte sahada öğrenilen işler oluyor. Kendini geliştirmen oluyor. Ama ehliyet bir başta gerekiyor. Bu ehliyet örneğini Can Der'den verdim. Bir tane de böyle yabancı İngilizcesi olanlar için yabancı kanal örneği vereyim. O da Jomatech veya Yoma, ama Joma'dır herhalde. Yazılışı Joma Tech. T-E-C-H. Teknolojinin teki. Joma Tech. Ona da bakabilirsiniz. Hatta Türkçe altyazılı videoları olabilir ama otomatik çeviridir. Çünkü başlıkları benim ana sayfama Türkçe düşüyor onun. Demek ki otomatik çeviriyi kullanıyor. Şimdi bazı videolara da baktım videoyu çekmeden önce. Dedim yani oradan bu kadar senedir soruyorsunuz. Var doğru düzgün bir şey yapalım. Bir internette bilgisayar mühendisliği vs yazılım mühendisliği yazınca çıkan videolara böyle azıcık bir baktım. İşte kime göre yazılım mühendisliği daha uygundur, kime göre bilgisayar mühendisliği daha uygundur tarzı böyle konuşmalar, yazılar falan var. En nihayetinde özet şuraya çıkıyor. Bir iş için yazılım mühendisliği de yeterlidir. Bilgisayar programcılığı da yeterlidir. Yönetim bilişim sistemleri ve diğer o nispeten yeni açılan 2 ve 4 senelik bölümler yeterlidir. Bunu okuyabilirsiniz cümlesi kuruluyor. Aynı şeyler artı birçok şey daha bilgisayar mühendisliğinde yeter cümlesi kuruluyor. Buradan da farkı anlamanız gerekiyor. Bunlar, bunlar, bunlar için bu yeterlidir. Bilgisayar mühendisliği yeter. Zaten hepsine yeter. Çünkü ana kapsam o zaten. Bu circle, şurada böyle bir circle çizdim, bir daire çizdim size. Bunun içerisinde yönetim bilişim sistemleri var. O adlarını bilmediğim bir sürü 2 ve 4 senelik bölümler var. Bilgisayar programcılığı var, yazılım mühendisliği var vesaire. Hepsini kapsıyor zaten. Peki yani toparlamak gerekirse bilgisayar mühendisliği tabii ki de ben size öneriyorum. Bu kadar net bir cümle kuruyorum. En başından en sonuna kadar bana atılan maillerde, bana gelen yorumlara verdiğim cevaplarda vesaire vesaire şu anda da. Lakin öneriyorum da sınavınız kötü geçti, elinize kötü puan geldi, bilgisayar mühendisliği tutmuyor veyahut İstanbul'da veya sektörün olduğu başka bir şehirde yazılım mühendisliği tutuyor ama sektörün olmadığı bir yerde de bilgisayar mühendisliği tutuyor. Ya bu tarz şeyler de söyleyeceğim şey sizin hayatınız, sizin karar vermeniz gereken şeyler. Ben sadece kendi açımdan düşünüyorum. Şimdi elimde kötü bir puan var. İstanbul'da kalmak, belki İzmir'de, belki Kocaeli'nde, belki Ankara'da vesaire.
Yani az buçuk daha böyle sektörün olduğu yerlerde kalmak ya da hiç olmadığı ücra yerlere gitmek mi denildiğinde yani İstanbul'da kalmayı veya işte çevrede kalmayı tercih ederim. Yazılım mühendisi, bilgisayar programcı vesaire okuyarak. Mezuna kalmak durumu, onunla ilgili apayrı bir video çekeceğim. Mezuna kalmakla alakalı. Hatta hemen bunun üzerine çekeceğim. Şu an karar verdim. Başlığım başlığım yok. Doğaçlama akacağım. Öyle yapmaya karar verdim. Onu kanaldan bulabilirsiniz. Kanala girip mezuna veya mezun kelimesi falan diye aratabilirsiniz. Burak Zeytinci mezun diye YouTube'da da aratabilirsiniz. Bir de şu ihtimal var. Benim okulumda da çok fazla yapan vardı. 2 senelik bilgisayar programcılığı okuyup 4 senelik bilgisayar mühendisliği tamamlayanlar. Geldikleri üniversiteye göre, okuttukları derslere göre 1. sınıftan veya 3. sınıftan başlayabiliyorsunuz. Çoğu dersinizi okutabiliyorsunuz çünkü. Böylelikle de hayatınızdan en fazla, genelde yani hepsi 2'den başladığı için diyorum, 5 senede mühendislik bitirmiş oluyorsunuz. Ama o da tabii bir özveri istiyor. DGS'ye hazırlanmak istiyor. Yani o da yapılır mı? Bence yapılır. Sonuçta yani bugüne kadar affedersiniz eşeklik yapmışsınız, çalışmamışsınız. 2 senelik bölüm kazandınız. 4'e tamamlamak için o zaman o 2 seneyi adam gibi çalışacaksınız. DGS'yi doğru düzgün kazanacaksınız. 4'e tamamlayacaksınız ki aradaki fark kapansın. Mühendislik rektör yardımcısı hocamla da bilgisayar mühendisliği soru cevap videosu çekeceğime söz vermiştim. Çekeceğim. Bu videodan bir iki gün sonra yayınlarım inşallah. O videoyu da unutmadım yani. Bu video işinize yararsa veya ben size bir beğen butonuna basın ki bana destek olsun, kanala destek olsun. Aynı zamanda da şurada şu anki izlediğiniz kanal ve global içerik üretmek istediğim ve ara ara da böyle ürettiğim kanal var. Onlara da yine abone olursanız hem içeriklerden haberdar olursunuz hem de yine bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.